Ya Vildan hadi ne oldu ya? Sonuç ne?
Neredesin? Yaptın da bakamayacağım, al.
Niye?
Ya ya gebe değilsin dersen. Çok üzülürüm ben, bakamayacağım. Sen bak.
Hamile olman için kaç çizgi gerekiyor?
İki! İki tane olması lazım. Kaç çizgi var?
İki! İki!
Gerçekten
İki tane var! Vallahi billahi iki tane var.
Ay! İki tane mi? Aşkım.
Bizim size söylemek istediğimiz bir şey var.
Buyur kızım.
Tansiyon aletimi getireyim mi kızım? Demediğiniz bir şey kalmadı ki.
Aslında biz bunu dün gece babamla konuştuk.
Ne diyor bunlar Tahsin?
Biz Civan'la bir nikah yapmak istiyoruz. Daha doğrusu Civan istiyor.
Öyle mi? <laughs> Civan nikah mı istiyor? Bak sen.
Hani bildiğin gibi her şey yalan dolanla oldu. O yüzden biz de her şeyi düzeltip baştan başlamak istiyoruz. Böyle bir nikah istiyoruz fakat gerçek gibi.
Gerçek bir şey.
Göstermelik tabii.
Ha, gerçek bir nikah ama göstermelik de olucu. Sizi dolandırıcılar sizi.
Hanım, azıcık sakin ol, sofradayız.
Bize çok kızdınız biliyoruz. Ama biz gerçekten birlikte mutluluğa bir adım atmak istiyoruz.
Vallahi kızım nereye ne adım atarsanız atın beni hiç ilgilendirmiyor.
Anne, baba.
Anneciğim, babacığım.
Kızım, oğlum ne oldu? Hayırdır?
Bizim size müjdeli bir haberimiz var.
Ya bu çocuklar benim yüreğime indirecek. Ben haber falan duymak istemeyeyim artık. Tahsin söyle şunlara. Ben haber istemeyeyim. Ya biz oğlum yaşlandık artık ya. Tansiyonumuz var, şekerimiz var. Yüreğimize mi indireceksiniz beni? Ya sen de bir şey desene. <laughs> Hanım yaşlı falan değilsin desene.
Hanım acık bir sakin ol. Ne oldu söyleyin bakayım.
Ay ben çok heyecanlıyım aşkım. Sen söyle. Ben hamileyim.
Allah'ım gerçekten mi? Kız hamile misin?
<laughs> Gerçekten anne. Bak test yaptık.
Ay Okan, ha doğru mu deyiniz ya? Bak bu konuda kardeşine çekmedin değil mi? Ay ben bunu bileyim. Çift tane. Ay hamile bu kız. <laughs> Sakın kalkmayın. Sakın tebrik etmeye kalkmayın. Gel oğlum, gel ben sana sarılacağım. Aslanım benim güzel oğlum. Ay çok sevindim Allah'ım. Bu zor günlerde böyle bir ışık gönderdin bize.
Ben çok duygulandım ya. Hazırsanız ağlayacağım.
Ağla kızım. Sizi yaramazlar, sizi yaramazlar gelin. Gelin vallahi ben de duygulandım.